Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kızlarla bir oyun oynayacağız şimdi. Harflerle eşya bulmaca oyunumuzun adını. Eşya, meyve, sebze her şey dahil. Baş harfi ellerinde olan kağıtlardan olması gerekiyor sadece.
Evet, kağıtlarımız da burada.
Evet, hazır mısınız kızlar?
Hazırız.
Evet.
Çekin bakalım birer kağıt.
Ben iki tane aldım.
15 saniyede getirdiniz, getirdiniz, getiremediniz.
Bana P çıktı.
P.
Bana B. Bana da G.
Hazırsanız başlıyoruz. 1,
Ah.
Ben bir deyince miydi?
2,
B. D.
P.
B. D. D. D.
7.
Ah ah.
Çünkü bavul, bavul, Barbie bavulu, Barbie bavulu, Barbie bavulu.
Evet, tanem buldu kızlar. Tanem 1, Tuana 0, İlkim 0.
Arkadaşlar Barbie'lerimi getirmeye akıl edemedim. Barbie bavulu getirdim.
Hazır mısınız? Çekilsin kağıtlar.
Bu ne?
Evet.
V.
R. O. R.
V, O, R. Hazırsanız başlıyorum. 1, 2, 3.
Vazo.
Vazo. <laughs> İlkim buldu.
Bavulda çiçek var.
Olabilir.
Vazo ama.
<laughs> Vazo.
Koyuyor.
Tamam. İlkim 1, Tanem 1, Tuana 0. Hazır mısınız?
Çekiyorum.
Fidan. Evet.
Evet.
C.
Ö. K.
C, Ö, K.
G.
Başlayın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
K.
C ne var ki?
K.
Burada kalem var ama görmüyor Tuana.
Kaşar peynir.
15. Tam saniye saniye getirdin. Kaşar peyniri. Evet, mantıklı.
Tuana'da kalem vardı.
Mantıklı. Tuana da 1.
Bunları alabilirsin abla.
Bunları hadi.
Al bunları.
Hazır mısınız? Başlayın.
Y.
Ü. D.
Y, Ü, D. Başla. 1.
Kral yılan. <laughs>
<laughs>
Hadi yine. Ben yılan, yılan.
1, 2, 3,
Ya bir bırak, bir bırak.
5,
Ben de ilk buldum. Çekil, çekil.
10,
Ay yok.
Ay, çekil. Öyle bir şey.
15. Gelin. 15.
Ben bulmuştum aslında.
Bitti süreniz.
Getir.
Getirdim işte seni.
Süreniz bitti. Başlayın.
Arkadaşlar inşallah B bana gelir. B geldi bile. Tabii.
Evet.
I.
L.
Y. I.
L, I, J.
Y.
Eşya dedik eşya, ben değil.
Arkadaşlar ilkimi getirebilir
Z.
Hadi.
miyim?
Tamam, başlayın.
Kaçtı.
Limon.
İlkim, evet. Tuana. İlkim limon getirdi ve İlkim 2, Tanem 1, Tuana 1.
Ben zeytin getirecektim ya. Aa, hayır, bunları al.
Hayır, bunlar değil. Bırak bunları.
Bunları al. Son iki tane kalmış ama.
Evet.
Yok de o zaman.
Tamam, üç.
Hazırsanız başlıyoruz. Çekin kızlar.
Tamam.
Son kağıtlar.
T.
F.
F.
T. T.
Senin?
K.
Ç. Hazır mısınız?
Evet.
Başla.
Tanem getirdi zaten.
1. Evet.
Telefon.
Tuana gel, Tanem buldu. Tanem de getirdi.
Beraber.
Ben bir
Sen?
2, 2, 1.
arkadaşlar.
2, 2, 1. Şimdi oradan bir 3-4 tane kağıt katlayalım. Arkadaşlar şimdi Tanem ve İlkim berabere kaldıkları için ikisi yarışacaklar. Hazır mısınız kızlar?
Ben yeneceğim. Evet.
Durum 2-2. Bakalım
<laughs>
kim 3 olacak ve kazanan olacak?
Z.
K.
K, Z. Hazır mısınız? Senin ne?
Z.
Z. 1, 2, 3 başla. Ve İlkim kalemi alarak galibiyetini ilan etti.
Ben yendim.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı
Ve yorum yapmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.